Bu üründe hem e, teneke kutu, hem plastik kutu, hem de cam şişe alabilir. E, aynı zamanda hem bozuk para verebilir, hem de e, fiş verebilir. İki tane ekran vardır. Bir tanesi barkod okuyucu ile ilgilidir. Diğeri de e, sizin koyacağınız reklamları gösterir. Aynı zamanda saati de gösterebilir. Şimdi çalışmasını gösteriyorum. İş bittikten sonra butona basıyorum. Fişimiz de bu.